Herkese merhabalar. Ben Turan Eşelioğlu. Cibali Karakolumuzun ikinci bölümüne şu anda başlayacağız. Ev sahibi kiracı kavgaları. Yanlış politikadan dolayı ekonomimiz maalesef şu an yerlerde. Kimse ekonomiyi diyemez. Bunun sonucunda ev sahibi kiracı kavgaları da aldı başını gitti. Kan dökülmeye başladı kavgalar. Ya biz örf adet olarak komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözüyle büyüdük. Ama günün sonunda komşu komşuya bıçak çeker oldu ev sahibi kiracı kavgasında. Ve hakkını aramak için adaletin kapısını çalan, adliye sarayının kapısını çalan insanlar orada hakkını alamadığı için, dosyalar üç sene beş sene uzadığı için ne oldu? Sokak arasındaki illegal örgütlerin kapısını çalmaya başladı. Bakın kendi elimizle çete mafya gruplarına müşteri sağlamaya başladık tabiri caizse. Niye? Çünkü adamın adalet sarayına gidip adliyeye başvurduğunda hakkını alamayacağını görüyor. Davalar uzuyor. Biz bu davaların bir önce bitmesinden yanayız. üç sene, beş sene, on sene süren davalar var. Bu kez şahıs ne yapıyor? Gidiyor. Abicim sokak arasında bir mafya buluyor. Bir çete, örgüt, on beş yirmi yaşındaki gençler, motosikletli gruplar onlara gidip hakkını orada aramaya başlıyor. Bakın umarım dediğimi en ince ayrıntısına kadar anlamışsınızdır. Umarım bu sorunun da bir önce çözümüne yetkililerimiz bizi kavuşturur. Bakın önceden devletin kamu araçlarında plakalar siyah beyaz olurdu. Siyah beyaz olmasa bile aracın kapısında resmi hizmete mahsustur yazardı. Ne hikmetse kaldırıldı. Maalesef ve maalesef. Bakın bu araçların kirası, yakıtı, lastikler, tekerlekler, fren balataları bunlar sizin bizim vergilerimizle devletin kasasından çıkıyor. Ama birçok kamu kurum müdürleri, amirleri, birçok olmasa da bazı kamu kurum müdür amirleri eşlerine, yakınlarına, sevdiklerine devletin araçlarını veriyormuş. Biz öyle duyduk. Siz de belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur, konuya hakimsinizdir bilemem. Ve bu araçların şahsi işlerinde kullanıldığını görüyoruz, duyuyoruz, yaşıyoruz, hissediyoruz. Neden peki bu yazı kaldırıldı? Resmi hizmete mahsustur. Abicim tekrardan koyun arabanın kapısına. Biz de bilelim o araba pazarda keyif mi yapıyor? Sahil boyunda gezinti mi yapıyor? Hafta sonu bir mesire yerinde bagaj açık bir şekilde alkol mü tüketiliyor? Bizim vergimizle, bizim maaşımızla, paramızla ödediğimiz devletin kasasına giden paraların kamu kurum ve kuruluşlarının, amir müdürlerinin, başkanlarının, yetkililerinin, eş, dost, aile ve sevdiklerinin keyfi hizmetine mahsus olmasını biz kabul etmiyoruz. O araçlar devlet araçları. Keyfi hizmete mahsustur değil, resmi hizmete mahsustur. Bizim tabii insanımız da silah sıkmayı seviyor. Tabanca, tüfek fark etmez. Devletin de izin verdiği insanlar var. Ruhsatlı, tabanca ruhsatı, tüfek ruhsatı gibi gibi gibi. Devlet izin vermişse bizim diyecek bir şeyimiz yok. Ama ve lakin her ilde poligon da yok. Adam tabancayı almış, heves etmiş, başvurmuş, her türlü evraklara haiz. Ama bu adam atış yapacağı yer yok. Ne yapıyor? Maganda diyebileceğimiz boyuta kadar gidebilir. Düğünlerde, sokaklarda, asker uğurlamanda kaldı ki zaten asker konvoyları aman aman. Allah'ım Allah'ım bir rezalet. Asker konvoyu gördüğümüz zaman çok sevdiğimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensubu olacak kişinin yapmış olduğu konvoy resmen işkenceye dönüşüyor. Şimdi burada ben Tokat İl Emniyet Müdürümüzü ve İl Emniyet Müdürlüğü'nü tebrik etmek istiyorum. Her zaman tabii eleştiriyoruz ama zaman zaman övmemiz de lazım. Doğrulara doğru dememiz lazım. İl Müdürümüz şöyle bir kampanya başlatmış. Mermini havaya atma, kendini de komşunu da yakma. Demiş ki Tokat il içerisinde tabancası olan, ruhsatı olan herkese emniyet poligonlarımız açık. Buyurun gelin dilediğiniz atış yapın ücretsiz bir şekilde. Hem deşarj olun, hem tabancanızı deneyin, hem de kendinize keyifli bir an yaşayın. Bakın ne kadar güzel bir şey. O yüzden burada bu işten çok muzdarip olan biri olaraktan ben Tokat İl Müdürümüzü alkışlıyorum. Helal, tebrik ederiz.
İlk bölümümüzün YouTube'daki yayınımızın altında birçok yorum vardı. Bu yorumlarda yüzde doksan dokuzu olumlu yöndeyken yüzde bir oranında kendince haklı olan insanların eleştirileri vardı. Mesela bir tanesi şöyle bir şey yazmıştı. Bize ne kardeşim polisin sorunlarından, vatandaşın sorunlarından olacak demişti. Bakın biz burada polisin sorunlarını anlatmıyoruz sadece. Polisin sorunlarını anlatırken bu sorunların doğrudan veya dolaylı olaraktan vatandaşa da dokunduğunu sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Neden? Baskı, mobbing, siyaset, ıvır zıvır gibi konularla her türlü çileye göğüs geren polislerimiz görevini ifa ederken siz bir şekilde mağdur olduğunuzda, polisimizin yanına gittiğinizde gerek karakol, gerek sokak, gerek bir şubede polisin kapısını çaldığınızda o poliste ne kadar verimli hizmet alabileceksiniz? Biz bunun derdindeyiz. Dediğim gibi stresle, mobbingle veya başka başka sıkıntılarla baş eden veya baş etmeye çalışan polisimiz size ne kadar verim sağlayabilecek? Mobbinglerden de kendilerini kurtarabilirsek daha huzurlu bir şekilde, daha verimli bir şekilde görev yapacaklardır ve sizlere de aynı derecede fayda sağlayacaklardır. Bizim derdimiz bu. Bakın Google'a girip yine baktığınızda altı buçuk milyon dosya adliyelerde, yani bir sıkıntınız olduğunda, hakaret, tehdit gibi gibi konular olduğunda mahkemeye başvuruyorsunuz. Mahkeme eğer bunu ufak hafif bir dosya olarak neticelendiriyorsa sevk ediyor. Arabulucu iki tarafı arıyor. Sizin talebinizi işte özür dilesin, şuraya bağış yapsın, bana tazminat ödesin gibi gibi talepleri değerlendirip olayı mahkemeye yansıtmadan kendi arasında çözmeye çalışıyor. Bakın geçen yıl sadece bir yılda altı buçuk milyon dosya arabuluculuğa gitmiş. Yani Türkiye'deki yaklaşık seksen beş bin nüfusu baz alırsak yaklaşık her on üç on dört kişide bir kişi mahkemeye gitmiş. Peki ne oldu da güzelim ülkemiz? Ne oldu da hepimiz kardeşiz dediğimiz seksen birlik vatandaşlarımız birbirimize girmeye başladık. Kavgalar, dövüşler, cinayetler, ardı arkası kesilmeyen sıkıntılar. Günün sonunda dışarı çıktığımız zaman ne vatandaşın yüzü gülüyor, ne polisin yüzü gülüyor, ne başkalarının yüzü gülüyor. Yüzü gülenler yok mu? Var. Azınlık bir kesim, şöyle küçücük bir kesim ama çoğunluğumuzun yüzü gülmüyor. Bakın yüzü gülmeyen insanda hastalık da olur, kavga dövüş de olur. Maalesef maalesef intihar ve cinayet de olur. Biz bunların bir an önce önüne geçilmesini istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz ki. İlk bölümde bu çakarlı araçlardan bahsetmiştim. Hani şirket sahipleri, holding sahipleri, can güvenliği tehlikesiyle alınan polis korumalar, geçiş üstünlüğüne haiz olan araçlar vesaire vesaire vesaire. Şimdi siyasiler olabilir, bürokratlar olabilir veya gerçekten can güvenliği tehlikede olan üst kesim insanlar olabilir. Devletimiz bunlara polis koruması verebilir, vermelidir de. Ama ve lakin geçen bir bilgi aldım. İstanbul Emniyet Müdürlüğü için konuşayım. Koruma Şube Müdürlüğü'nde yaklaşık bin beş yüz polisimiz çalışıyormuş. Bakın bin beş yüz polis az değil. Şirket sahipleri, holdingler, sanatçılar. Peki ben size soruyorum abiciğim. Bunların o can güvenliğinden çok inandırıcı değil ama bunların gerçekten polis korumasına ihtiyacı mı var? Yoksa birilerinin torpil dediğimiz, referans dediğimiz bir şekilde kendilerine çakarlı araç ve polis koruması alarak kendilerini üstün ırk, yüce bir ırk sıfatıyla bizlere kendilerini pazarlamasını mı seyredeceğiz yollarda? bin beş yüz tane polis. Ya bunun beş yüz tanesi kadrolarda olsa, sokaklarda olsa, Yunus, asayiş, trafik, mahalle şube, terör şube fark etmez. O beş yüz polisimiz bir Ahmet'in Mehmet'in yanında yirmi dört saat gezeceğine kendi adli ve asli görevini yapsa mı bu ülkeye daha faydalı olur? Yoksa birilerinin referansıyla, birilerinin torpiliyle bir iş insanının, bir holding sahibinin, şirket sahibinin yanında olursa mı bu ülkeye daha faydalı hizmet verir? Sayın müdürlerimiz, bakın zaten toplumda vatandaşımızla polislerimiz her ne kadar birbirlerini seven olsa da sevmeyen İtici bulan bir kesim de var. Bunu bir kere kabul edelim. seksen bir yıl için geçerli bu. Bunu niye söylüyorum? Vatandaşın emniyet teşkilatıyla, polisle ilk tanıştığı yerden bir tanesi ve en önemlisi karakol. Şikayete gitme, ifade vermeye gitme, soru sorma, bir şey danışma, iş yeri açarken evrak, ruhsat gibi şeylerde. Karakol polislerimiz zaten on iki yirmi dört sistemiyle çalışıyor. Ağır bir çalışma sistemi. Onlara canımız feda. Ama ve lakin açık konuşayım ya, bazen böyle geçimsiz arkadaşlarımız oluyor. Sonuçta bunları polis yaparken inceleyip sık dokuyamıyoruz. Bu tarz insanları arkadaşlarımızı karakollara veriyorsunuz. Bizim deyimimizle sürüyorsunuz ki karakol aslında sürgün yeri değildir benim nazarımda. Önemli bir müessesedir. Vatandaş ilk defa gelecek. İlk intiba çok önemlidir. Abi bir geliyor orada ağzı var dili yok. Cevap vermekten aciz. Buyurun hoş geldiniz kelimesi zaten yok. Tamam, orası bir mağaza değil. Orası bir kafe A V M değil ama canı yanan bir insan oraya geliyor. Ya şikayetçi olacak. Buralarda görev yapan arkadaşlarımız vatandaşlarımızla bu irtibatlarına, diyaloglarına biraz daha dikkat ederlerse seviniriz. Çünkü atıyorum karakolun mevcudu otuzsa oradaki iki tane iletişimi zayıf olan arkadaş yüzünden yirmi sekiz tane tabiri caizse arkadaşımızın adı kötüye çıkıyor. Ben de bundan muzdaribim. Ben de mıntıkamdaki karakola iki üç defa gittim. Dedim ki ben burada rahatsız olduysam Allah vatandaş yardım etsin. Bakın bizim derdimiz ne? Temiz toplum, güler yüz, polis, asker, öğrenci, öğretmen, esnaf, herkes birbiriyle iyi geçinsin. Herkesin arası iyi olsun. Yanılıyorsam, haksızsam siz söyleyin. Bizim belli başlı iki tane dizimiz var. Türk milletinin çok sevdiği polisiye dizi. Biri Arka Sokaklar, biri Behzat Ç. Tabii vatandaşlarımız şimdi Arka Sokakları izliyor. Zannediyor ki hep orada olduğu gibi. Benim de çoğu zaman telefon susmuyor. Şimdi Arka Sokaklar'da bir, yanılmıyorsam bir Ayla Hanım vardı. Tabletten her şeyi takır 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 çözüyordu. Rıza Baba sinyal aldım şurada, o burada, bu burada, tak tak tak. Ahmet Mehmet aramış. Maalesef öyle bir şey yok. Vatandaşlarımız hemen ya beni, <laughs> beni de arayan var. Gidiyor karakola. Benim diyor çocuğum üç saatte ulaşamıyorum. Başvuruyor. Tamam diyor, başvuru alıyor. E diyor sizden baksanıza neredeymiş diyor. <laughs> Yani bir şey yok. Keşke olsa ama biz de isteriz vatandaşın derdine çare olalım. Arka sokaklardaki dizi demek ki çok tutuldu. İnsanlar izliyor. Çünkü herkes o konuyu biliyor. Ya diyor sizde aile yok mu diyor. Aileye söyleseniz baksanız diyor. Abicim bizde aile maile yok. Her karakolda aile yok. Aile sadece dizide. Buradan da aileye selam olsun. Diğeri de Behzat Ç. Benim gibi birçok polis arkadaş, birçok genç, yaşlı, kadın, erkek, çoluk çocuk Behzat Ç'yi çok severek izlemiştir. Emin olun Behzat Ç'deki kadar rahat değil polislerimiz. Behzat Ç'nin yapmış olduğu polislik kadar rahat polislik yapamıyoruz. İşleyişi hızlandırabilecek, arkasında sağlam bir yönetimin olduğu bir teşkilatımızı biz de hayal ediyoruz. Teşkilatımızın arkamızdaki yönetim zayıf değil ama bakın yine konuyu Ümraniye'deki şehit kız kardeşimize getireceğim. Şehit edildiği o an bakın kendisini siper ediyor. O cani, o şerefsiz karşıda takır takır sıkıyor ama polisimiz eli gitmiyor ateş etmeye. Ateş etsem mi etmesem mi? Çünkü orada bir korku var. Anlık gelişen bir şey. Yarım saniye, bir saniye, iki saniye, üç saniyelik bir olay. Neden? Çünkü bir dünya haber görüyor. Ateş eden polis on sene hapis yatıyor. yirmi sene hapis yatıyor. Açığa alınıyor, sürülüyor. Başı berden kurtulmuyor. Kendisini dahi korurken şüphe ediyor. Peki kendisini korurken çekinen, şüphe eden bu kardeşlerimiz, abilerimiz, dostlarımız, masum vatandaş aynı şekilde mağdur olduğunda masum vatandaşımızı da koruyup kollarken aynı korkuyu, aynı sıkıntıyı, aynı stresi yaşayacak mı? Yaşayacak. Ve yine bu işin sonunda maalesef maalesef masum vatandaşımız mağduriyet yaşayacak. Şeyda kardeşimizi şehit eden o müptezel, o şerefsiz. Neymiş efendim? Çöp poşetinde hayvan nakliye, bizim polis arabamız var Haydi diye, hayvan durum izleme. Hayvan aracına konduğu için bir takım sosyal medyadaki sözde entel Bir grup var ama bunlar asla entel grup değil. Entelektüelliğe sığınan bir örgütçü bunlar. Art niyetli insanlar. Vay efendim neymiş? Neden çöp torbasına konmuşmuş. Abi neye koyacağız? Adam çöplük zaten. Peki adamı çöp poşetine koymamız bir dert değil ama peki bu çöp kokana kadar, bu çöp pislik getirene kadar bu müptezel ne için dışarıdaydı ya? İlla bu çöpün çok mu kokması lazım? Adam çöp zaten, pislik. yirmi altı suç kaydı ya. yirmi altı. Ha, şimdi aklıma geldi. Girin hemen internete. iki yüz altıncı hırsızlığında yakalanan bir kadın haberi var. Geçen hafta yayınlandı. iki yüz altıncı hırsızlığında yakalanmış. Yanılmıyorsam Sarıyer'deydi. Yine serbest kaldı. iki yüz altı hırsızlık bu yakalandığı sayı. Yakalanmadı Allah bilir kaç tane var. iki yüz altı tanesinde yakalanmışsa yakalanmadığı rahat iki bin tane vardır. Bunun tutuklanması için birinizin bisikletinin çalınması mı gerekiyordu? Bir bisiklet kadar değeri yok mu alın teriyle para kazanan insanların evindeki eşyasının? Bu yayını çekmek için buraya gelirken yine yolda trafik polisi dostlarımızı gördüm, kardeşlerimizi gördüm. Ben de bir eski trafikçiyim. Trafik şube benim nazarımda çok apayrı bir yer. Onlara buradan kucak dolusu selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İstanbul'un en çok şanslı olduğu konumda trafik şube müdürümüz, Murat müdürümüz. iki bin yedi iki bin sekiz yılından beri tanırım. Gerçekten mesleğinde, işinde bir numaralı bir insan. İstanbul başta olmak üzere seksen bir ildeki başta tüm trafikçi, trafik polisi kardeşlerimize ve diğer tüm şube polisi kardeşlerimize selamlar sunuyorum. Cibali Karakolumuzun ikinci bölümünün sonuna geldik. Cibali Karakol Amiri Oğuzhan Uğur, Grup Amiri Tuğrul, ikinci grup Amiri Kamil selamlarını sizlere sunuyorum. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle.